Polisliği bırakıp sadece kas mı çalışsam, spor mu yapsam he? Şu kaslarıma, şu vücuduma bakın ya, harikayım resmen.
Oo birader, bu kaslar şop mu he, şop mu? Bu ne böyle, vücudun kocaman olmuş, kafan küçücük kalmış. <laughs>
Lan lavuk, sen de kimsin? Defol git buradan, spor yapıyorum görmüyor musun? Rahatsız etme beni.
Arkadaşlar bu videoda Enes Batur şehrimize geldi. Enes Batur'u seviyor musunuz? Lütfen yorumlarda yazın. Bu arada bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah.
Vallahi bak bu elimde gördüğün ağırlıkları kafanda kırarım ona göre. Bas git lan.
Tamam birader ya, ne kızıyorsun ya, Enes Batur ben.
Ne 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 neymiş onun adı? Enes Basur mu? Yok yok, Epes Patos Çatos Matos bir şeyler dedi. Neyse anlamadım ya, ben sporuma devam edeyim.
Konuşmayın. Video çekiyorum.
Rüzgar kardeşim gördün mü? Allah'ın enayisi kör müdür nedir? Ağaca çarptı. <laughs> Şuna bak ya, salak mıdır nedir? Koskocaman ağacı görmüyor. <laughs>
Enes Batur çatır çutur gerçek kaza anı yüzde yüz gerçek. <laughs>
Lan veletler, dalga geçeceğinize yardım etsenize. Aa, ölüyorum.
Hadi Miray artık eve gidebiliriz. Ha, şu Kerem mi? Of şu Kerem'in kaslarına bak Miray. Yakıyor resmen yakıyor, ne kadar da kaslı. Evet Barbie ya, erkek dediğin böyle olur ya. Fakir tam bir zargana. O kadar da güçsüz ki yani eve hırsız girse hırsıza terlik getirir fakir. Al bizim zenginden de o kadar ama Kerem'e baksana, Kerem öyle mi? Erkek gibi erkek, erkek dediğin böyle olur. Güçlü gözükür, kaslı olur zaten.
Durmak yok Kerem, bas bas.
Ay vallahi aşık oldum resmen Kerem'e. Aşık oldum kaslı Kerem komisere. Ya Miray vallahi al benden de o kadar. Ben de